Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şey yapacağız. Neydi o?
Brezilya'da semtinde yol çökmüş, işçiler çalışma yapıyordu.
Danöne süprix açılımı yapacağız. Şimdi abi ilk kutumuzdan başlıyoruz gördüğünüz gibi.
Ansızın ikinci bir çökme yaşandı. Tam da oradan geçen kadın 9 metrelik çukura gömüldü.
Arkadaşlar şimdi hemen açacağım arkadaşlar.
Bu işçi son anda aynı çukura düşmekten kurtuldu.
Bir dakika.
Çalışmalar saatler sürse de talihsiz kadının izine rastlanamadı.
Dur, ne yapayım? Nereden açabilirim ki? Tamam arkadaşlar, böyle ben tutuyorum şimdi.
Brezilya'da iş yerine giren soyguncu silahını çıkarıp tehditle cüzdan ve telefonları toplamaya başladı.
Arkadaşlar ilk buradan böyle.
Görevliler korkudan ne yapacağını şaşırırken bu adamın kılı bile kıpırdamadı.
Dur arkadaşlar, durun. Şimdi böyle arkadaşlar ilk kaya göstereyim böyle.
Üstelik geldiği gibi gitti. İlginç soygun güvenlik kamerasına yansıdı.
Açıyoruz abi. Yüzüm gözükmüştü değil mi? Yüzüm gözüktü değil mi?
Hatay Defne'de virajı dönen kamyon yoldaki sıvının etkisiyle bir anda kaydı. 5 metrelik duvardan düşüp alt geçide devrildi. Sürücü kazadan küçük sıyrıklarla kurtuldu.
Şimdi arkadaşlar bunu böyle şuradan açacağım. Bam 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 açtım. Hadi lan yeni çıksın. Arkadaşlar ben şanssızım.
Bir köşeye sığınmış, basın açıklama olmuştu.
Arkadaşlar yine bu yeni çıkmadı.
Kaza yürekli bu çocuk koşarak geldi.
Ant-Man gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ikinciyi açıyoruz.
Şemsiyesini koyup köpeğin daha fazla ıslanmasını önledi.
Var ya yeni çıkarsa deliririm.
Bu görüntü kaza yüreklerini
Çünkü 17 mi 18 mi ne var? Yani 2-3 tane eksik var. Var ya yeni çıkarsa gerçekten deliririm burada. Arkadaşlar şöyle açıyorum, göstereyim.
Bu aracın sürücüsüyle yol kavgasına girişen motorcu önüne bakmadı, yoldan çıkıp çöp konteynerına çarptı.
Arkadaşlar bu da Black Panther çıktı. Gösterelim.
Hem kayıttaki hem de beyaz aracın sürücüsü ilk yardıma koştu.
Arkadaşlar sonuncuyu açıyoruz ya. Abi bu kadar mıydı ya gerçekten?
Japonların anime ve manga kültürünün milyonlarca hayranı var. Japon deprem uzmanı Yoshinori Moriwaki de Türkiye'de ilk kez manga türü çizgi karakterlerle deprem kitapçığı hazırladı.
Mango, mango.
Bu arada olası Marmara depremi için
Arkadaşlar bundan da Falcon mu ismini bilmediğim bu şey çıktı. Ama tabii ki de arkadaşlar ben bu kadarla kalmayacağım. Gelin size dönüş sürprizlerimi göstereceğim. De lan nerede? Bakayım. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi arkadaşlar geldik. Odam çok karanlık. Böyle lambayı açayım. Şimdi gelin. Biraz hepsine döküyoruz abi. Yanlışlıkla gösteremedim abi kameraya, şöyle güzelce açayım. Durun arkadaşlar. Açıyorum.
Kardeşim açılsana. Lan burada bir şey var. Gösteremiyorum. Lan geri gir. Heh. Arkadaşlar şimdi. Gelin kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar bunları sizin önünüzde şey yapacağız. Şimdi arkadaşlar ilk Falcon'u, ismini bilmediğim şeyi alalım. Falcon herhalde, yanlış bilmiyorsam. Arkadaşlar ismini yorumlara yazın. Şöyle attım. Hemen koydum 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 koydum. Koyuyorum. Abi şimdi bunu da alıyorum. Arkadaşlar siz bence hızlandırmaya alın bu arada. Arkadaşlar ayarlardan hızlandırabiliyorsunuz. Arkadaşlar şöyle bunu da yapayım. Arkadaşlar kaç tane sayacağız bu videoda? Bu kadar minik bir video olmayacak tabii ki. Zaten bunları açmak çok sürüyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar annemin sesi geliyorsa çok özür dilerim. Çünkü misafirler gelecek. Hadi bakalım burada böyle. Arkadaşlar yüzüm gözüktü mü ya? Abi zaten yüzünü gösterme diyeceksiniz. O videoyu ben sileceğim, sileceğim. Abi şimdi ben böyle bunu da aldık. Abi koca bir ordu yapmayı düşünüyorum ha ben bunlarla. Ben bunları abi 18 yaşıma geldim. Var ya gerekirse 99 yaşıma geleyim yine alacağım ben bunlardan. Arkadaşlar bunu da buraya koyuyoruz. Şimdi hemen. Arkadaşlar eğer göremiyorsanız videonun sonunda efsane göstereceğim. Eğer göremiyorsanız bu arada arkadaşlar, bu arada bir dakika, bir lambayı kendi haline çeviriyorum. Arkadaşlar şimdi lambayı kendi haline çevirdim. Şimdi hemen şöyle takmaya devam ediyoruz. Rainbow Friends, Rainbow Friends. Arkadaşlar Roblox kapandı, çok üzüldüm. Rainbow Friends demişken.
Ya Roblox. Arkadaşlar şu Mert dedim, Can Demir'in her videosunu şu anda abi izliyorum. Abone oluyorum, beğeniyorum arkadaşlar. Bu arada Can Demir'e abone olmayı unutmayın. Can Demir abi seni çok seviyorum. Abim değil ama biliyorsunuz hep abi yazanlar var ya. Videoculara hep abi diyorlar ya. <laughs> O yüzden neyse. Bende de alışkanlık oldu ve şaşırınca da abi diyorum. Ama aslında hiç kimseyle konuşmuyorum. Neyse. Arkadaşlar gelin size şeyi göstereyim. Neydi o? Pardon, anlatayım. Videocu değilken yaptığım şeyleri. Videocu değilken videocu olmayı çok hayal ediyordum. Ve arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ya kendimi tanıtamadım. Direkt açtım ben YouTube hesabımı arkadaşlar. O yüzden özür dilerim sizlerden. Kendimi sonraki videoda tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu arada yüzümü gösterdim arkadaşlar. Artık 100.000 aboneye de gösterdim diye mi yapamayacağım. Öyle bir şeyim olamayacak şansım. Çünkü gösterdim. Rainbow Friends, the Rainbow Friends, city must meeting you. Rainbow Friends. Arkadaşlar bunlarla bugün bir çekiliş yapalım. Abone olan ve like atan herkese bir tane de Danöne Süprix karakteri vereceğim. Mesela ilk aboneme bunu vereceğim. İlk abonem babam kesin ama neyse. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada ilk yorumuma da bir tane şey vereceğim. Ödül. İlk yorum yanlış bilmiyorsam arkadaşımdandı. Neyse. Arkadaşlar bak tanımadığım kişiler halam falan değil bak onlardan bahsetmiyorum. Siz de bir like atın ki sizin de evinize bunlardan gönderelim. Tabi öyle bir şansım var mı bilmiyorum ama <laughs> eve sipariş neyse. Bilmiyorum. Ama like atı herkese göndermeye çalışacağım. Ya eşek sıpası değilim ben. Arkadaşlar annem arkamdan konuşuyor. Sizi duyabiliyorum. Arkadaşlar bu arada 9 yaşıma girdim. Doğum günüm kutlarsanız sevinirim. Çok sevinirim. Teşekkür ederim. Hepsinizi seviyorum bu arada. Arkadaşlar gelin. Ay like atmasanız da, abone olmasanız da, yorum atmasanız da, takip etmeseniz de, paylaşmasanız da canınız sağ olsun.
Arkadaşlar çok like aboneyi dert etmeyin. Arkanıza yaslanın. Ben sizi seviyorum çünkü. O yüzden abone istemeyeceğim abi. Ben her YouTuber gibi değilim. Ben insanları eğlendirmek için geldim YouTube'a. Ve hayallerimi gerçekleştirmek için. Ve var ya abi, ben var ya abi 6 mı 7 mi 4 mü 5 mi bilmiyorum. İşte bir video çekiyorum. İşte arkadaşlar bayağıdır videocu olma hayalleri kuruyordum. Sonunda başardım be. Arkadaşlar bak arkadaşlar, Ronaldo bile o yerimiz 30 saatte 1 milyon oldu. Arkadaşlar lütfen bana da abone olur musunuz? Ya da yok ya, ben her YouTuber gibi değilim. Sadece yani bana 100.000 plaketi yeter abi ya. Ben bir 100.000 olsam daha sizden abone istemeyeceğim. O kadar. Ben söylüyorum abi. Ama atmasanız da canınız sağ olsun. Zaten bana 10 abone bile yetiyor arkadaşlar. Da az kalmış lan. Oha. Rainbow Friends, Rainbow Friends, in must meeting you. Rainbow Friends. <laughs> Anne kavga etmeye devam edin buraya. Za. Neyse. Neyse. <laughs> Annemi karıştırmayacağım şimdi. Ben videoya devam edeceğim. Şimdi bu arada bunun kovanın içinde bir şey kalmamış. Tamam. Daha da sürpriz kalmış mı kovanın içinde diye baktım. Kalmamış. Ya kavga etmeyin. Video çekiyorum burada. <laughs> Annem de hii diyor. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim video. Arkadaşlar bu arada o çıkan 3 tane sürprizi de şu anda hemen oraya koyacağız. Arkadaşlar çekilişe katılmak istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Ben sadece abone ve like'ı çekiliş için kullanıyorum arkadaşlar. Lütfen hani her YouTuber gibi değildin demeyin. Ben burada çekilişi neyle yapayım? Yorumla aboneyle yapıyorum. Niye? Sanki başka YouTube'da yapabileceğim bir şey var mı? Çekilişi arkadaşlar şimdi bir dakika arkadaşlar gidiyoruz. Ya arkadaşlar bir dakika ya. Açılırken göstermemişim.
Arkadaşlar şöyle bakın. Çok güzel. Hatta arkadaşlar ben böyle size sıra sıra şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar burada ismini bilmediğim bir korsa yok, korsan değil ya. Bir tane kanatlı abimiz var. Kuş abimiz. Burada da aynı. Şimdi burada arkadaşlar Iron Man'imiz var. Burada Spider-Man. Bunun ismini bilmiyorum. Yorumlara yazın. Benim bildiğim Falcon. Burada bir korsan abimiz var. Burada bir tane, bunu bilmiyorum ama arkadaşlar bu da güzel bir şeye benziyor. Arkadaşlar burada Kaptan Amerika var. Burada Spider-Man. Burada korsan. Burada Ant-Man var. Burada bunun da ismini bilmiyorum. Burada da Ant-Man var. Burada Batman kız var yanlış bilmiyorsam. Batman kızdır bu yani. Bu Thor. Arkadaşlar bunu da bu yani benim tahminim Batman kızdır bu ama. Aga bakın burada Doktor Strange var. Bunun ismini bilmiyorum gerçekten ben ismi. Arkadaşlar bu da var burada. Bu da var. Bu da. Aa dur, aynı şeylermiş ha. Heh, Hulk'ın karısı yanlış bilmiyorsam. Ya da yok değil herhalde. Aga burada bu kız serisinden, bunu ben de bilmiyorum. Bu normal bir insan herhalde. Aga bu ikisi de aynı zaten. Bunun da isimlerini bilmiyorum. Bu Thor. Bu az önce gösterdiğim zaten. Bu Kara Panter arkadaşlar. Efsane. Bu Kara Panter eğer sürterseniz kendi vücudunuza gerçekten acıtıyor. Şöyle şöyle. Burada da o var. Bak şurada deniz kızı var. Şurada Batman kız tahminim. Burada bunu bilmiyorum. Flash'tır herhalde. Flash kız. Arkadaşlar şimdi gidip arkadaşlar koleksiyonuma diğer açtığım üçünü koyacağız. Hiç yeni çıkmadı. Olsun.
Senin kadar değil ama
Arkadaşlar hemen şunları aldım. Bakın götürüyorum. Şimdi. Arkadaşlar çekiliş yapıyorum bu arada. Yine söyleyeyim. 3 kere videonun içinde aynı şeyi söyledin. Yeter diyeceğiniz değil mi şimdi? Arkadaşlar şimdi. Evet, şimdi ben bunu açıyorum. Arkadaşlar yanlış yaptım. Hadi bakalım şöyle. Bam. Gözünüzün önünde açayım ben şöyle size. Mutlu yıllar. Mutlu yıllar bana. Doğum günüm arkadaşlar. Doğum günüme işte doğum günüm geçti arkadaşlar, birazcık oldu. Bam! Rise, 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 rise. Ya bu arada şöyle şunu açamadım arkadaşlar. Bir türlü bir dakika arkadaşlar, ben makas getirip geliyorum.
Ya arkadaşlar yanlış girdim. Arkadaşlar efsane. Ara buradan şey çalışmıyor. Burada arkadaşlar nerede şeyimiz? Arkadaşlar burada ben bulamadım makası. Çıkıyorum bakalım. Anne makas nerede? Anne makas nerede? Makas nerede? Makas nerede?
Bak şu videoyu kapat, beni sinir etme Çınar.
Tamam az kaldı ya.
Her şeyi konuşuyorsun, video elinde geziyorsun.
Tamam az kaldı ya.
Arkanda çekmecede makas.
Hadi bakalım. Arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar makas burada. Şimdi gidip hemen koştum arkadaşlar nedense. Koşmayı seviyorum. Arkadaşlar şimdi bakın gözünüzün önünde bunu açalım. Görüyorsunuz değil mi? Görmüyorsanız yazın ha. Açıldı mı lan? Açılmadı arkadaşlar. Bir dakika. Açacağım arkadaşlar. Sabredin biraz. Ya var ya yeterince sabrettim zaten diyenler var değil mi aranızda? Aa arkadaşlar açıldı. Artık senin çıkma zamanın geldi kardeşim. Sen çok artistlik yaptın. Hadi lan çıksana. Bak vurarım ha kafana lan çık. Aa var ya bu kadar pahalı şeylere çok kötü davranıyorum. <laughs> Bunu bulamayanlar var. O yüzden çok kötü davranmayacağım. Arkadaşlar yanlışlıkla çıktım yine. Tıklayalım. Şöyle. Şimdi. Arkadaşlar bu arada eğer video birden biterse benim suçum değil. Bazen videomun süreli oluyor nedense. Ben de bilmiyorum neden oluyor arkadaşlar. Eğer arkadaşlar videom ya süreli, eğer videom birden kapanırsa benim suçum değil arkadaşlar. Sonra arkadaşlar diğer videoma gelin, tamam mı? Hemen diğer videomu çekeceğim çünkü eğer öyle bir şey olursa. Arkadaşlar şimdi hemen şöyle. Arkadaşlar düştü, bir dakika. Düştü. Ya çok pardon, benim suçum. Heh, tamam. Şimdi hadi bakalım. Bunu açtık arkadaşlar. Şimdi bunu da ordumuza katıyoruz. Sen de benim ordudansın kardeş. Gel bakayım. Arkadaşlar Ant-Man'i de ordumuza kattık. Güzel. Sen de gel lan.
Falcon abi. Abi bana gelen nedense artık hep çıkanlar çıkıyor. Abi çıkınca bir nadirliği kalmıyor lan. Ben bir şey fark ettim. Abi çok iyi kestim ha birden. Dur arkadaşlar ya yine. Benim hatam arkadaşlar yine gerçekten. Ben şöyle açtım bunu. Ben lan bunu da takacağım ama güzel. Arkadaşlar takıyorum hemen. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatmak üzereyim. Acaba bayağı olmuş mudur lan? Arkadaşlar dördüncü, beşinci kez söylüyorum. Arkadaşlar çekilişimiz var. Sen de ikide bir düşme lan. Arkadaşlar sonunda bir sürü göstereceğiz. Arkadaşlar bu son değil. Hepinize söyleyeyim. Bu son şeyimiz. Arkadaşlar bunu açmaya biraz daha şey göstermem lazım. Özen. Çünkü bu biraz sertmiş. Yani pardon şeymiş. Neydi o? Biraz zor açıldı. Ya da belki ben açamamışımdır. Videoyu kapatmak üzereyim arkadaşlar. Bunu takıp ordumu gösterip kapatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi son olarak burada Bu da ordumuzun başkanı olsun. Arkadaşlar şimdi bakın. Ya bak bu burada. Ya bak burada Kara Panter var. Bunların ismini bilmiyorum. Burada Iron Man var. Burada arkadaşlar iki tane Spider-Man'imiz var. Burada bunun ismini bilmiyorum. Herhalde Falcon, ben yanlış bilmiyorsam. Kaptan Amerika. Burada Korsan abimiz var. Ben bunu da bilmiyorum. Burada bunu da bilmiyorum. Bu kelebek herhalde. Neyse. Ant-Man. Burada da Korsan. Burada Thor var. Burada bunun da ismini bilmiyorum. Tahminim Batman kızdır. Ant-Man. Ondan sonra burada Doctor Strange'lerimiz var. Burada yine Batman kız tahminim olan.
Burada da bilmediğimiz gözlüklü abimiz var yine. Aa, burada da bu var. Burada bu Hulk'ın karısı diye düşündüğüm var. Ama değil yanlış bilmiyorsam. Çünkü ben Hulk'ın karısı olduğunu hatırlamıyorum. Neyse. Burada bunu da bilmiyorum. Neyse, burada arkadaşlar normal insan bu herhalde. Arkadaşlar buradakileri de bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bu Thor. Bunu biliyorum. Bunu bilmiyorum. Bu Kara Panter. Bunu da, bu ikisini de bilmiyorum. Tahminim Batman kız bu zaten, yine söylüyorum. Arkadaşlar bu benim bildiğim Falcon bu. Bu deniz kızı, burada Ant-Man, burada Kara Panter ve burada ise son olarak Flash. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bye bye derken dur arkadaşlar, şunları göstermedim. Burada arkadaşlar size odamı tanıtayım. Merhaba buraya. Dolabımın üstünde peluşlarım var, gözükmüyor. Spider-Man şeyim. Spider-Man fanıyım. Neyse. Bye bye.